Biz yanlış söylüyoruz. Aynen Selpak marka. Şey isim.
Vay. Ercan da farklı bir yerden bak.
Peçete asıl ismi. Yo gerçek ya, doğru bu yani. Da bir hat yani sen
Ya benim aklıma gelmedi. Evet doğru.
Aynen o da var.
aynen Pimaş <laughs> İsmi öyle.
Aynen kanka
Onun gibi var öyle birkaç tane ya.
Selpak diye diye Selpak kaldı. Selpak bir firmanın adı.
Adamlar kendi kendine reklam yaptı.
Mendil.
<laughs>
Ha vallahi adamlar kendi kendine.
Durduk yerde. Aa Ercan, seni kimse takip etmiyor.
Nasıl yani?
Bir tek ben takip ediyorum. En son dün atladığımızda en son böyle olmuştu da ondan öyle olmuş.
<laughs>
<laughs>
Orada niye öyle oldu ki anlamadım ki ben. Bir
Ercan bir laf vardır biliyor musun? Niye takip etmiyorlar biliyor musun? Kılavuzu kargan olanın burnu boktan kurtulmazmış. Ya hayır, ben böyle düşünmüyorum.
Sen daha kaliteli atlıyorsun.
Demek ki Mustafa ile Murat öyle düşünüyor ki takip etmiyorlar.
iki var.
Bekleyin lan.
Bekle, bekle.
Aa buraya geldi. Buraya geldi. Ya kanka iki kişiden biz niye kaçıp buraya geldik ya?
Bunlar da buraya yaptı.
Al şurada AKM var. AKM'yi al. Bak Mustafa saldırdı bile. Oha. Oha. Oğlum bunlar ikiden fazla bence ya.
Çok güzel.
Biz de kaldırır mısınız ya?
Ercan vurdum kaldı. Ha, Ercan oraya şey yapıyor.
Yavrum Murat.
Ölmedim ben.
Tam biri bizi kaldırsın ya ayrımıza.
Öldü öldü.
Öldü öldü. Direkt iki kişi.
Benim sıktım direkt öldü.
En sonuncusu direkt öldü. Ya hücum yeleği falan almadan dalmak biraz sıkıntı olmuş demek.
Biri var mı ya?
Lan
Oğlum yanlışlıkla mermi yanıma gelecek.
bot muydu lan o?
Öyle bot sıkmaz ya.
Adamın ismi K9 Ramazan.
<laughs>
Yalnız kitim yok benim.
İki kişi var.
Marked a location.
Şu binada.
Duvarın arkasında. Ya bir kişi daha gitti duvarın arkasına.
Oğlum bir de bot mu geldi lan orada?
Ya hiç
Bot da yanlışlıkla bir tane sıksa bana gideceğim zaten.
Marked a location.
Şurada da adam var.
arkadaş ya. Sanki beni bekliyor ha.
Az siktir. Oğlum ya tak diye. Ya kafada kask yok, bir şey yok tabii amına koyayım.
Ben de tam bir şey almaya çıkacağım, adam vuruyor beni ya.
Bu tarafa gel.
Oradan mı yine?
Ya yok fark etmez.
Ben bayıldım. Üst kattayım. O evin üst katında ve çok hızlı gidiyor canım.
Bir tane sargı bezim var, onu basayım bari ya.
Ben kurtaramayacağım çünkü can çok hızlı gidiyor.
Oğlum burada birinci seviye kask varmış ya lan. Keşke taksaydım amına koyayım. Abi şey yok ya. Kit yok amına koyayım.
Aynen ya, canıma baksana.
Kit mit var mı lan?
Sen bana at kanka varsa.
Niye lan benden <laughs>
Murat da ölümle kalım arasında bir şey bir arada ha.
Kanka mermi yanından geçse öleceğim lan.
Oğlum şurada 6x var lan. Aa! Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsunuz lan?
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Biz ısınamamışız ya. Öldürme bizi. Öldürme amına koyayım. <laughs> Hepimiz öldük mü?
Öyle oldu galiba.
Ne oluyor ki ben anlamadım ki.
Evet ölmüşüz.
Öyle oldu. Geçmiş olsun ya. Dikkat et kendine. Şimdi neredesin? Evde misin?